Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Röportaj trollerine hoş geldiniz. Bugün insanlara bana kız tavlama taktiği versene ya diyeceğim. Nasıl kız tavlıyorsun diye soracağım. Taktik almaya çalışacağım. Bakalım abilerimizden, ablalarımızdan taktikler alabilecek miyim? O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar like'lar çok güzel. Her like bir mutluluk getiriyor bana. Atabildiğiniz kadar like atın. Beni mutlu edin. Ben de daha çok video çekeyim, daha çok çıldırayım. Ve kanala abone olmayı da unutmayın. O zaman videoya geçelim.
Ah, ne bileyim çok güzel bayansınız diyebilirsin. Edebilirsin.
Ne yapar öyle yaparsam?
Hoşuna gider belki.
Olur mu?
Olur.
Yapsam.
Ya.
Hoşuna gitti mi? <laughs> Hoşuna gitti mi?
O gider tabii, ne olacak canım, ona böyle cilveli adam hoşuna gider herhalde, ne bileyim ben.
Aha. İsmin ne?
Somurtkan Sevda.
Sevda. Benim de Aras.
İyi, memnun oldum.
Çok memnun oldum. Bir çay içelim mi?
<laughs> İçelim.
Ismarlar mısın?
Ismarlarım. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Hadi görüşürüz. <laughs> Bir kızın yanına gittim. Ne söylemem lazım?
İçinden ne geçiyorsa.
Senin içine ne geçiyor?
Of neler.
Seni bir erkek nasıl tavlayabilir?
Allah'ım ya Rabbim. Yani bilmiyorum.
Çocuğa baktın, çocuktan hoşlandın.
Tamam.
Tamam mı? Yanına gelip ne dese, aa bu çocuk iyiymiş dersin. Ne haber, ne yapıyorsun, bir yemek yiyelim mi falan dese.
Ben mi erkeğe diyeceğim?
Hayır, o sana diyor.
Yani öyle kolay kolay tabii ki kabul etmem yani.
Peki bir erkeği nasıl tavlarsın sen?
Bakışlarıyla.
Bir bakış attın mı kalbini yakar mısın?
Yani yakarım herhalde.
Benim yanmadı şu an.
Vallahi bilmiyorum artık.
Bana kız tavlama taktiği söyler misin bir tane?
Bizim o taraklara bezimiz yok hocam.
Neden?
Biz Anadolu çocuğuyuz abi.
Erkeklere mi yazıyorsun abi?
Tövbe estağfurullah. Kapat kapat, komple kapat, komple kapat.
Mal gibi davranmasın. <laughs> Renkli çorap giymesin.
Eşofman giysinler mi?
Aynen.
Gri eşortman.
Gri eşofman.
Evet.
Çok kötü bence ya.
Çok güzel be.
Çok be kötü be.
Çok güzel.
Siyah eşofman giysinler.
Gri.
Gri mi?
Çok güzel, evet.
Gri eşofman giydi ama o kadar yakışıklı değil. Olur mu?
Çok güzel olur.
Gri eşofman. Her derde deva.
Tavlarken kibar olacaksın. Centilmen olacaksın öyle ya. Kibar olduktan sonra saf oynayacaksın, aptal oynayacaksın öyle yani.
Gittim bir kızın yanına. Ne söylemem lazım?
İçinden ne geliyorsa doğal olacaksın.
Ne gelir mesela içinden?
Merhaba, nasılsınız? Oturabilir miyim? Ne bileyim işte o an içinden geldiği gibi yapmacık olmayacaksın zaten o.
Ne kadar güzelsin.
Bir de kendine özgüvenli olacaksın.
Ne kadar güzelsin desem.
Yok yok, onlar olmaz. Özgüven önemli. Kızlar özgüvenli insanlar anlar hemen. Sen daha iyi bilirsin. Sen yakışıklı adamsın be abi.
Sen yok. <laughs> Sen evli misin abi?
Evliyim.
Oo. Kaç yıllık?
Ben 10 yıllık.
Abi senden alacağız taktikleri yani.
Ya eskiden ama ben var ya, of, buralar benden soruluyordu.
Öyle mi? Eskilerin hızlısı mısın abi?
Of. Ama evlendikten sonra daha yok abi, bitti.
Tanımasın abi yenge maskede.
Vallahi nerede yayınlanıyor abi bu?
Ama yenge.
Biliyor gerçi, bir kere ben yine şey oldu, boşanıyorduk neredeyse de direkten döndük. Ben eski şeylerimi bırakamıyorum ama bıraktım artık ya.
Bırakamıyor musun, bıraktın mı?
Ya bıraktım bıraktım, yok o sıkıntı oluyor evde ya. Evliyiz, 2 tane çocuğumuz var. Bir de boş ver, onun sonu yok. En güzeli evlilik.
Birinin direği olmak.
<laughs> Direği derken <laughs> düzgün bir hayatın oluyor. Onların sonu yok. En sonunda bir zaten bir bıkkınlık geliyor insana.
İki gün seninle takılsam seni bozarmışım gibi görünüyor. Da sen beni bozacaksın.
Ya ben zaten var ya, eski günler hala aklıma geliyor. Şey yapamıyorum ama yok, 2 tane çocuğum var, olmaz. Ama para mara bulursam tabii bir Rusya, Ukrayna falan oraları fethetmek istiyorum yani. Vallahi ağzımdan da kaçırıyorum bazen. Oraları fethetmem lazım yani.
Hanım izin verir bir günlüğüne.
Vermiyor da bir şey yapacağız işte. Bilmem mesaiye çıkacağız. Bilmem ben bankada çalışıyorum işte. Bilmem banka <laughs> göndereyim bir şeyler. <laughs> Rusya abi ya.
Rusya mı Ukrayna mı?
Abi bu nerede yayınlanacak şaka bir yana?
Aras Karafil benim sayfam. Çok çok abi. 5000 takipçim var.
Abi sen takip edeyim reis ben ya. Ayıp ediyorsun. Sen iyi bir abisin.
Eyvallah abi.
Bak hemen anladın beni ha.
Büyüyemedik abi. 5000 takipçimiz var abi.
Abi senin 1 milyon olması lazım. Yeni mi bu şey? Kaç yılında şu an?
Yeni abi, bir hafta oldu başladığımıza.
Bir haftada 5000 iyi abi. Neydi?
5000 Aras Karafil abi.
Hemen olalım abi abone.
Kaç takipçim var abi?
1000 Aa, milyon abi, ne diyorsun sen ya? <laughs> Vallahi ben seni tanımıyorum ha. Kusura bakma ben normalde
Tanıyacaksın artık. Bu videoyu Anıl izleyecek abi, haberin olsun.
abi.
<laughs> Aynen tanımaz.
Ama yüzümde maske var ya.
Çek abi çek, aman gözünü falan kapat abi.
Kız mı?
Taktik verir misin bana?
Kız nasıl tavlanır? Konuşarak, anlaşarak tavlanır yani.
Ne diyeceğiz mesela? Yanına gittik bir kızın. Ne diyeyim ben?
İlk önce söylentileri, ondan sonra çaya ilk başta çaydan başlayacaksın. Çaydan başlayacaksın, kahveden çıkacaksın.
Çayda şıra olmuyormuş abi.
Çayda sıra olmuyor ama soğuk içildiğinde hiç olmuyor.
İzdivaç mı yapacağız?
Perdeyi kapatacaksın artık orada o perdenin arkasında kim varsa.
Kim varsa fark etmiyor mu?
Yok, fark etmiyor işte.
Karanlıkta ne oluyor karanlıkta? Evleneceğiz mi yani?
İzdivaçları da kapattılar zaten.
Mutsuz musun abi?
Şu an mutsuzum yani.
Ne zaman evleniriz abi?
İnsan bir kere dünyaya gelir, bir daha gelmez de. Yani insan zaten hayatını yaşıyor. Bekar olsun, evli olsun yani fark etmez zaten.
Abi para. Para kız tavlama taktiğidir. Kahve ısmarlayacaksın. Kıza ruj, oje, öyle şeyler. Ben pet bile aldım yani.
Ne oldu? Ne yaptı tepki?
Yani pet aldım, mutlu oldu abi.
Hediye kutunun içinde mi aldın?
Hediye paketi yaptırdım.
Pahalı mı?
Yani abi ucuz BİM'den aldım.
Ne oldu peki?
Yani abi mutlu oldu.
Her ay istemesin senden pet.
Yok abi bir kere aldım, başka da almadım. Sonra o da bana her şey aldı.
O sana ne aldı? Tuvalet kağıdı alsa şimdi mutlu olur musun?
Yok abi. <laughs>
Ne alsa mutlu olursun sana?
Kontür yükletsin, sigara alsın.
Kız tavlama taktiği diyorum. Diyorsun ki bir pet alırsan.
Parfüm alırsın, yiyecek bir şey ısmarlarsın. Boş şeylere para vermek yerine ihtiyaç olan şeylere Starbucks'a gitmek yerine bizim hadi kahveye gideriz. Daha ucuz, daha neşeli geçeriz.
Mesela bir tane kız var, bakışıyorsun. O kıza gidip ne demem lazım?
Bir şeyler içelim mi falan. Sen daha iyi bilirsin abi.
Ben düştüm bu lafa.
Film falan izleriz.
Oo, kötü yere gidiyor ama.
<laughs> Öyle abi, hayatın kanunu mu? Çiftleşmek.
Çok teklif eden oldum ama hiçbiriyle olmadı. Ortalama 2-3 sene sonra hayatımda olmayacak biriyle sevgili olmak istemiyorum. Çünkü kendime eziyet etmiş olurum. Ya iyi olsun, dürüst olsun. Yani her şey tip değil bence. Biraz da temiz kalpli biri olsa çok güzel olur bence. Yani çok çirkin değil yani.
Çok çirkin olsa da.
Ne çirkin ne yakışıklı.
Cebinde param varsa, altında araban varsa hepsi kolay.
Nasıl evlendin?
Severek evlendim.
Paran var mıydı?
Vardı iyi kötü.
Ne kadar?
Bir evvelete kadar param vardı.
Vallahi mi?
Evet.
Oğlun olmak istiyorum. Ya da kediniz olayım.
O işler bizi bozar be abi.
Neden?
Bana göre değil her şey.
Evli misin?
Yok. Alnımıza yazılan varsa gelir, yoksa yapacak bir şey yok.
Bir kadından hoşlandın. Ona açılmak için ne yaparsın?
Kendim başaramasam bile illaki bir tanıdık bulur devreye koyarım. Biraz çekingenlik olunca böyle oluyor.
Çekingen misin abi?
Öyle böyle değil hem de.
İster misin peki evlenmek?
Tabii ki.
Hiç sevgilin oldu tabii.
O tabii ki.
Nasıl tavladın abi?
İşimin gereği çok düştü. Pardon, biraz argo konuştuk.
Yo.
Otel sektöründeyim.
Rus.
Genelde Ukrayna.
Ukraynalılar mı daha güzeldir, Ruslar mı?
Ukrayna. Şu bir gerçek. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
O deyince olmadı abi.
Kafam biraz güzel o yüzden.
<laughs> Duşta kalınca ne yapıyorsun?
Hiç yani herkesin yaptığı şeyleri yapıyorum.
Abi ses gitti.
11. bira içince gidiyor ister istemez. Bizim genellikle Türk halkının yaptığı şeyi canlı yaşamak daha güzel. Buna gerek yok.
Elizabeth Eleanor.
Aynen, hiç gerek yok bence. En kralını tavlamak 2,5 dakika.
Kız görürsen yanına yaklaşacaksın. Hanımefendi dinliyorlar.
Hanımefendi sana iş attı.
Yok, ben ona iş attım. O bakındı kaçtı. Çünkü tipim değil. Neyse.
Lütfen beni yanlış anlamayın, refüze etmeyin. Şurada şu anda bir araya geldik ki Merter'de böyle bir şey yaşadım.
Abi sen böyle konuşursan kız kaçtı abi.
Hayır, hayır, hayır anlatayım.
Kız kaçtı abi. Kız gitti gitti.
Kız kaçmaz bir saat.
Kız tapış tapış gitti abi. Ben anlamam abi.
Hayır bir saat.
Bana taktiği birebir abi, birebir.
Merter'im. Arkadaş.
Bir kızın yanına gittiğim zaman tıngır mıngır ne diyeceğim?
Tamam gittim yaptım. Merter'de yokuşu çıkarken kızın birisi birilerine bağırıyordu arabacıya. Ben de dedim ki sizin söylediklerinizi size katılıyorum, aynı fikirdeyim. Yüzüme falan baktı. Ondan sonra aynı yolu beraber yürüyelim. Bu yolun yolcusu, bu yolun yolcusu dedim ve kızla arkadaş oldum.
Evli barklı adamsın, yakışıyor mu abi? Süleyman abi evli barklı adamsın. Yengem şimdi bunu izleyecek. Olmaz abi, olmaz.
Bu benim yaratılışımda var. Yaptığımı açık açık beyan ediyorum. Adım Süleyman, sizinki ne? Havaya sokar konuşurdum. Kafamı gözümü yarar kıra kıra onunla %1 milyar ne yapar yapar konuşurdum. Bir kızın değil bin kızın yanına gittim. Bir iki tanesinden de dayak yedim.
Çok mu zor?
Sormadan bana sordunuz. Şu an bir fikrim yok, bilmiyorum.
Söyle. Bunun hiç manitası olmadı ki.
Ne oluyor? Olmadı mı? Nasıl ayarlayacağız? Taktiği nedir? Bu arkadaşımıza bana da öğret.
Valla benim de aklıma gelmiyor şu an.
Arkadaşın ne yapması lazım? Öğret oğlum, kankan değil mi?
Arkadaşın ne yapması lazım? Abi ben ona çok eğitim verdim de yok.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Sen ne yaptın? Hiçbir kıza konuştun mu?
Konuşmadım.
Neden?
Çıkmadı karşımıza.
Yanına gidip böyle ne haber, tanışmak istiyorum falan olmadı mı?
Öyle olmadı.
Neden? Tutuluyor musun böyle?
<laughs> Yok, ondan değil de.
Şöyle mi oluyor?
<laughs> Yok olmadı da.
Ayakta gidiyor mu? Gideri var adamın yani.
Var abi, olmaz o.
Eyvallah.
Kız olsan değil mi?
Yani.
Ya, tabii canım yani.
<laughs> Olmak istemem yani.
Böyle arkadaşlık olur mu?
Yayında.
Bu kardeşimize bir tane kız tavlayamıyor muyuz ya? Ayarlayamaz mıyız?
Akıl veririm. İsterse kendi zaten ayarlar.
Verdin mi akıl?
Verdim.
Alıyor mu?
Alabildiği kadar.
Eğer hoşlandıysan gideceksin, konuşacaksın yani.
Ne demem lazım? Ne haber desem olur mu?
Çok bana.
Ne demek lazım?
Çok. Bir şeyler hissettiğini belli etmen lazım bence.
Nasıl hissedeceğiz abi bunu?
Öbür türlü kötü duruma düşersin.
Nasıl hissedeceğiz? Arıyorlar abi manitalar. Kaç sevgilin olmuştur? 6.
Hatırlamıyorum.
Vallahi mı? Çapkınmış.
Ben bir profesörüm, hiç öyle şeylerle ilgilenmiyorum.
Olmaz mı?
Olmaz.
Bak, tavlayabilseydim yanımda olurdu bir tane.
Bir kızı nasıl tavlarız? Olmadı mı önceden?
<laughs> Önceden oldu canım. Genelde Instagram'dan yapıyorum o işi.
Instagram nasıl? DM'den mi yürüyorsun?
DM'den yürüyorum.
Kaç kişi yürümüşsündür şimdiye kadar?
Biraz seçici davranıyorum. Ciddi düşünüyorum.
Evlilik istiyorsun.
Aynen, o yüzden pek olmadı bu aralar.
100 kişiye sormuş musundur?
<laughs> Yok canım, ne yaptım ben?
100 kişi, 50?
Harem mi kuruyorum ben? <laughs>
Yok, yavaş yavaş yani. 1, 2, 3 diye arttı mı?
Yok.
Kaçta kaç tutturuyorsun yani?
10'da 3.
İyi başarı bence.
Yani
%30. İlk mesaj ne atıyorsun?
selam. Ne haber?
Selam mı SLM mi?
Selam. Direkt cevap veriyorlar. Kro musun, ne bu hal filan. Hayır diyorum. Onun gibi davranıyorum ama.
Kendini açıklıyorsun. Kro gibi mi davranıyorsun?
Aynen. Aynen. Kısacası diyorum ki ben öküzüm. Şaşırıyor ilk önce. Neden kendini öyle diyorsun? İlk önce sana öküzce yanaşacağım. Çıktığım zaman bana kalkıp da sonradan öküzleşti filan demedi. <laughs>
Kendini aşağılayarak kızları tavlıyorsun.
En başta aşağılıyorum. Ondan sonra yüceltiyorum onun gözünde.
Ne kadar zaman sonra ayrılıyorsun?
Yıl oluyor.
Şimdiye kadar kaç kız arkadaşın olmuştur?
7-8 olmuştur ama uğraşmadığım için.
Hepsi de birer yıl mıdır?
Hepsiyle birer yıl oldu.
Sen selam diyorsun, merhaba nasılsın desen belki 3 yıl olacak.
Merhaba nasılsın desem direkt o yavşama kısmına geçiyor. Yani merhaba nasılsın? Ne yapıyorsun? Buluşalım.
Nerelisin?
Aslan Van.
Anlayan vanlıyam, birazcık da hip hopçıyım.
Yok. <laughs> Hip hopçı değilim. Biraz daha manyağım desem.
Kızlar senden neden hoşlanır kardeşim?
Kızlar benden sempatik olduğum için hoşlanıyor. Tip yok gördüğün gibi.
Bunu unutmuşum.
Unutmuş musun?
Evet.
Kaç yıl oldu abi?
<laughs> 35 yıl oldu.
35 yıl maşallah be abi.
Evet, evet.
Genç gözüküyorsun ama.
Evet, teşekkür ederim. Görücü usulü olarak evlendik, tamam mı? Hangi radyodadır bu?
Bu radyo abi.
Hangi radyo?
Aras Radyo.
Dövmeci olabilirsin ya.
Dövmeci olursak sen dövmeci misin abi?
Evet.
Kaç kız tavlamışsındır şimdiye kadar? 50?
Bilmiyorum gerçekten ya.
100?
Yok ki o kadar da yoktur ama avantajlı yani.
Dövme yaptırıyorsun beleşe.
Evet.
Neresini yapıyorsun dövmeyi? En garip.
Kasığa kadar yaptık yani.
Geçen bir tane dövme gördüm abi. Göbeğine Pinokyo resim çizmiş. Burnu yok. Demiş ki devamı aşağıda.
Farklı. Kasığa koronavirüsü bile istediler yani.
Senin en garip ne dövmen var? Nerende? Güneş alma yerlerinde var mı abi dövme?
Yok.
Yaptırmayı düşünüyor musun?
Şuradan şöyle halat çıkıp halata bir kadın tırmanan bir kadın düşünüyordum aslında.
Evli misin abi?
Yani 50-60 oldu.
Kaç yıllık? Yenge ilk görüşte aşık oldun mu?
Aşık oldum ya.
Vuruldun mu?
Vuruldum.
O gün bugündür vurgun musun? Vurgun yedim sol <laughs> yanımda.
Kız tavlaman için ilk baştan ağır başlı, saygılı olacaksın, efendi olacaksın. Konuşman olacak, kültür olacak. Karşındakini kendinden değerli göreceksin. Bunu hissettir gelir o kız. Kadını kadın gibi göreceksin. Yanında bir çocuk varsa bayanın, o çocuğu sev, bayan sana ilgi duyar.
Evlenir misin onunla?
Abi niye ben sevmeli, niye evleniyorsun ya? Sen de hemen bir dakikada.
Evleneceksin abi, hemen evleneceksin. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Güzel taktikler de aldık. Ben ne yapayım ya diyenler de vardı. Sizce arkadaşlar başka nasıl sorular sorayım ya da nasıl troller çekeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!